Şimdi şöyle gelip bagajı
Şöyle hatta ayıklanmış gibi olsun birazcık.
Başta Iğdır olmak üzere Iğdır, Kars, Ağrı, Ardahan gibi illerden ciddi anlamda bir gördüğünüz ürün zaten Erzurum'dan geldi. Ciddi bir potansiyel var. Üreticimizin, çiftçimizin ürünü artık elinde kalmayacak ve layık olduğu fiyata satabilecekler. Alagöz Holding Yönetim Kurulu Başkanı ve Iğdır Milletvekilimiz Sayın Cantürk Alagöz'ün kurmuş olduğu bu lisanslı depoculuk çiftçimizin ürününü ciddi anlamda pazara sokabilmesini ve ürettiği ürünün karşılığını alabilmesini sağlıyor.
Biz Erzurum Hınıs'tan geldik. Burada Iğdır'da yeni inşa edilmiş silo depolarına arpa getirdik. Nakliye işiyle uğraşmaktayız. Burası açıldığı için çiftçiler için olsun ve nakliyeciler için olsun çok güzel bir tesis olmuş oldu. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Böyle. Şimdi sadece sıvı yağ mısırımızda fabrikada.
Şey sıraları zaten belli.
Ha, iyi.
Sadece koyarken bir daha şey yapıyoruz.
Teşekkür ederim.
Eskiden köylerde kuyulama yapıyorduk. Şimdi depolayacak bir alanımız oldu. Değerinde satabiliyoruz şeylerimizi, buğdaylarımızı, artık ürünlerimizi. Yani bizim için çok güzel bir şey oldu. Bu depoyu açmakla tabii bizim yüzümüz güldü ve ilçemizin, ilimizin, köylülerimizin değerinde satabilecek en güzel şey oldu yani.
Allah razı olsun.
Her zaman bekleriz Taner Bey.
Allah razı olsun. Allah razı olsun Ali Bey.